Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yolcu kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda Timuran ve Altınkaya var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar bu arada arka plan değişti. Pavyona döndük arkadaşlar. Artık şimdi arkadaşlar.
Aynen öyle başla.
Şimdi arkadaşlar tekrardan bütün haritalar var. Artık Rialto oynamayacağım çünkü Rialto'yu çok oynadık. Yanımda Timuran Altınkaya var. Timuran kardeşim nasılsın, iyi misin? Hayat nasıl gidiyor?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Eyvallah, ben de iyiyim. Bu arada arkadaşlar kulaklık değiştim. Biliyorsunuz kulaklığım kırılmıştı. Gördüğünüz üzere kablolu bu aptal saçma bir kulaklığa geçtim. Ama merak etmeyin, ses kasılıyor. Ben çok eğleniyorum ses kasma. Yani bayağı ses kasılıyor.
Bir de arkadaşlar ben gümüş üçüm ve ben küfür etmeyin kötü oynadığım için teşekkür ederim.
Gümüş için değil, gümüş değil. <laughs> Size bir hakkı yok oğlum. Gümüşlük bir şeyin yok.
Gümüş üçüm lan.
Vallahi yok bak. Gerizekalı yoldaş yoldaş senin şeyin yok kümen.
Yani yolda çıkıp oynayacağım.
Ha, oha, ciddi misin? Evet arkadaşlar, oynadığımız insanlara bak.
He, oğlum değerini bilmem.
Beni boostlayın dedim önceki videoda. Beni gümüş üç bir adam boostlayacak.
Ama şimdi çok iyi oynayacağım, göreceksin.
Ama aynen yani Timuran cidden güzel oynuyor.
Allah Allah.
Öyle olduğuna bakmayın. Timuran bir o hala arıyoruz.
Evet.
Evet, biraz uzun sürecek <laughs> derken videoyu benim soldan abone olmasına abone olmayı, aşağıdan yorum atmayı unutmayın. Çıkan Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Daha açılmadı ama eğer hani eskiden açılmadı hala.
Beni takip ederseniz sevinirim arkadaşlar.
Siktir et.
Timur Altınkaya benimki açık. İki aile. Short Dust şey mi? Dust iki short'un orası mı? <laughs> Kom, o kadar komik değil lan amcık. Aha orası işte. Onun sikeyim, bana sıkıyor.
<laughs> Orası mı sence? <laughs> Sence cidden orası mı? İyi bak bakayım, orası mı?
Bence orası.
<laughs> Benziyormuş do das.
Oğlum altı işte amına kodum altı.
<laughs> Neresi kardeşim? Nere bura? Nere bura şimdi? Dust'ın neresi bura?
Short'u.
Short. <laughs>
<laughs> Hadi siktir git.
Oğlum burası short mu cidden?
Evet. Aa, burada burada görüyor musun?
Neresi short tam olarak?
Ben öldüreceğim. Sen misin o?
Arkadaşlar haritamız başladı. Short Dust'ta oynuyoruz Timuran Altınkaya ile beraber.
Evet arkadaşlar.
Hadi kardeşim alıyoruz.
Zırh aldın mı sen?
Evet. Şifre gel.
Ben de alayım.
<laughs> Baksana daha baksana daha almamış. F üçe bas, F üçe. Gel buraya. Adam burada.
Tamam.
Ya abi hayvan gibi çıkılır mı öyle? Adam sağda, solda da var.
Tamam sen sağ ben sol. Ananı sikeyim, ortadan çıktı.
<laughs> Ya ya girdiğim adama baksana ya.
E, salak mısın oğlum sen? Sen kendin de öldün.
Of.
Sağda dedin, ortamıza çıktı. Piç.
İzle beni. Sadece beni izle.
Al böyle çektim. Böyle.
Bu arada arkadaşlar Valorant videosu katıla gelecek, haberiniz olsun. Bu buraya atmayı planlamıyorum. Katıla atmayı planlıyorum. Bekle, sakin ol, şifre oyna. Oğlum biraz şifre oynayacaksın ki amına koyayım. Yukarıda.
Oo ben kaçıyorum buradan abi, yanına geliyorum.
Yardım et.
Bekle beni bekle. Bekle beni sığır.
Seni beklemem için bir sebep söyle. Sadece bir sebep.
Ölmemen için.
Tamam. Çok güzel. Sağda adam. Bir tanesi sağda.
Sağda mı? Sola bakıyorsun sağa diyor.
Tamam sağ. Çünkü sağ mı?
Al işte ne oldu sağda.
Çünkü sağ tarafı ben göstermiyorum amına koyayım ya. Geri zekalı. Sağ tarafı göstermiyorum ki sağ taraf vurmasın bana.
Sen
Girdiğim adama bak arkadaşlar.
He tamam.
Timuran'ı istiyorsanız bire basın ama istemiyorsanız bir şey yapmayın.
Tamam gel. Gel şimdi ben de. Al B doksan al.
<laughs> Baksana halledeceğiz abi, sıkıntı yok. Timuran alışıyor.
Evet beyler. Evet alışıyorum şu an. Isınma ellerim.
Shift'e bas. Tamam. Bekle. <clears throat> Tamam bekle.
Ananın ama.
Geçmesin. <laughs> Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
<laughs> elli üç canım kaldı. Senin altmış dokuz. Baksana öldük amına. Geldi kanka, geldi gel.
<laughs> Ya orospu çocuğu ya.
<laughs> Oğlum. Ya böyle bir şey yok amına koyayım ya. Böyle bir şey yok abi.
Adam <laughs> e salak sen de aynısın.
Timuran.
Ben niye saat yapıyorsun ki?
Ha?
Sen de aynısın.
Ben aynı falan değilim. Ben profesyonelim.
Siktir git sıfıra üç gidiyorum piç. Ana amına koyayım.
Abicim senin yüzünden. Al bombayı al. Dur shift'e bas. Baksana nerede basıyor.
Bak gözükmüyor. Çık şuradan, çık şuradan.
Öldüm öldüm.
Şurada bak sağda.
Allah Allah.
Siktim.
Baksana.
<gasps> Öldün. Uh, karşıda direkt. Onun mı be?
Oy! otuz altı.
Kaç vurdun? Salak. Salak.
Baksana. Bir daha. Birader al bombayı.
Resmi aldım.
Heh, sen alttan ben üstten, tamam mı bak.
Hadi.
Üstten ilk bak üstten üstten şey yapıyorsun adama, böyle kış kış diyorsun.
Oğlum tamam hadi hadi tamam ben de.
Kış kış cinler kış kış.
bir altıda olsaydık var ya amına koyardım ortada.
Kanka adam öldüm.
Ananı sikeyim.
Yukarıda yukarıda. <laughs>
<laughs>
Ya abi ya. Dünyanın en aptal oyuncusuyla beraber oyun oynuyor olabilirim ya.
E, siktir git.
Başlık bu amına. Dünyanın en aptal oyuncusuyla oyun oynadım amına koyayım.
Ah tamam şimdi adam sana kazandıracak oyunu iyi izle. Ama sen beni kontrol ettiğin için böyle. Bekle ben şimdi kafama göre gideyim.
Tamam kendin kontrol et. Hadi. Kendini kontrol et. Madem diyorsun ya.
Ananın amı. yirmi altı vurdum.
Ha, ettin mi kontrol kendini? Ananı sikeyim.
<laughs> Ama C T şu an daha şey karlı biliyorsun değil mi?
Ne karlı şu an?
C T daha önde bence.
Evet amına koyayım bence de. Ama yani baksana.
Çekiyor muyuz?
E, bir el alsaydık kardeşim. Yok çekme götüne sok.
Alalım mı? Alalım mı?
Alalım. Dünyanın en kısa yoldaş oyunu. Aldım birini. Ya.
Orospu çocuğu be.
Kanka. Senin ananı sikerim.
Ananı sikeyim yani.
Bitti kanka.
Ne bitti?
İlk yarının son roundu.
Ananı sikeyim.
Ne amına koyayım? <laughs> Bir de Deagle çekiyor ya. <laughs> Bir de Deagle çekiyor ya. O Deagle'ı alan ellerini sikeyim senin ben.
Oğlum ben düzgünüm şu an. Ananı sikerim. Bir sağdan geliyor, bir soldan geliyor. Orospu çocuğu.
Öldüm orospu çocuğu, öldüm, yeter daha. Ananı mı?
Aa, amına kodum.
<gasps>
Salak, salak, salak. Bak şimdi C T'deyken kazanacağız bütün evleri, iyi izle.
Böyle bir şey yok ya. Normalde videoları zaten sekiz dakika, yedi altı dakika yapıyorum. Video tamamen sekiz dakika zaten. Amına koyayım.
Kesecek bir yerin yok işte, ne güzel amına kodum bu.
Yarrak yok. Her yeri kesilecek.
Siktir git. <laughs> Bak.
Allah'ım ya Rabbim.
Siktir git Hamza, ağlama Ankara gibi. Bak şimdi.
Lan adamlar ne çabuk giriyor. Lan ben bu kadar hızlı giremiyorum. Kanka sağdan geliyor, sağdan geliyor, oradan geliyor.
Geldi, sağdan geldi. Amına kodumun piçi, korusana.
Yok abi, yok ya. <laughs> Yok ya.
Kaybettik lan. Nasıl?
Yani inşallah düşmemişimdir. Böyle bir şey yok abi ya. Harbiden böyle bir şey yok ya. Sen bitir, sen bitir, sen bitir.
He? Evet arkadaşlar, bu yoldaşın sonuna geldik. Yanımda Hamza Yiğit Avcı var. Teşekkür ederim Hamza geldiğin için.
<laughs> Rica ederim kardeşim. Bir şeyler söyle hani, bir şeyler unuttun çünkü.
Öleceğim lan daha, bekle. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aferin, aferin.
Böyle videoların daha fazla gelmesi için like olacak. Sizi seviyorum.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın.
Timon'u istemiyorsanız bire basın lütfen, bire basın. Allah aşkına kurtarın beni, kurtarın beni, kurtarın beni lütfen, lütfen.
İstiyorsanız iki yazın. İsteyin, isteyin salak.